Birçok faaliyetle birlikte sınav aynı anda yürütülebilir. Kendi tatmin olduğunuz, sizi mutlu eden şeylerden ödün verirseniz sınavı kazanırsınız. Kazandıktan sonra depresyona girersiniz. Başarılı olsanız, başarısız da olsanız. Hazırlık döneminde de depresyona girersiniz. Yani benim gözlemim en azından Boğaziçi'nde en iyi üniversiteyi kazanmış olan ben de dahil birçok arkadaşım depresyondaydı en başarılı olmasına rağmen. Başarılı olamayanlar da depresyona giriyor. Yani depresyon ne? İşte öğrenilmiş çaresizlik, hiçbir şeyden tatmin olmama, hiçbir şey istememe, işte hiçbir şeyden keyif almama, kendine dair olumsuz düşünceler besleme ve daha birçok semptom var. Taktiklerimizden bir tanesi depresyonla ilgili. Çünkü bu kadar evde tıkışıp kalmak, özellikle virüsten dolayı ve eğer mezunsanız önceki yılın başarısızlığı ve geçmişin üzerine yükleri sizi büyük oranda depresyona sokmuş olabilir. Yani çalışamıyorum, işte bir türlü motivasyonum yok, çok yorgun oluyorum, çok şey oluyorum. Bunların bazıları depresyonla da ilişkili. İşte içimde hep bir değersizlik düşünceleri var, olumsuz düşünceler var, yapamayacağımla ilgili çok kendimi suçluyorum falan. Bunların depresyonla ilişkisi var ve diğer ruh sağlığı problemleriyle ilişkisi var. Bunları çözerseniz eğer hem motivasyonunuz hem de performansınız yükselecektir. Dediğim gibi bazı hastalıklar etkilemiş olabilir sizi ruhsal olarak. Bunları fark etmeme olasılığınız da yüksek. Bunlardan ödün verirseniz ve hele de başarısız olursanız zaten hem ömrünüzden bir sene gitmiş olacak ve de bir hiç uğruna gitmiş olacak. Yani hem de birçok şeyden ödün vermiş olacaksınız. Hiçbir şeyden ödün vermedim ben mesela on ikinci sınıfta. Arkadaşlarımla da her gün iki, bir iki kaç saat yürüyüş yapıyordum. Felsefeymiş, bir başka konularmış. Konuşma, sohbet ediyordum arkadaşlarımla. Yüzlerce kitap okudum. iki yüzü geçti kitaplar. Okuduğum kitap sayısı ki şu an anlattığım videolardaki, içeriklerdeki, Instagram'a paylaştığım içerikler on ikide çoğu okuduğum kitaplardan. Üçüncüsü yazarlık. seksen doksan sayfaya yakın kitap yazdım on ikinci sınıftayken. Okuldaki ders çalışma dışında, on ikinci sınıfta ders çalışma dışında bu tür faaliyetlerle kendi rutinimi renklendirdim. Hazırlıktayken de Boğaziçi'nde rutinimin içerisinde sportif faaliyetler koydum ve kulüp faaliyetleri, seminerler, konferanslar, kendini geliştirmeyle ilgili eylemler koydum, eğitimler koydum. Aynı zamanda hazırlık dersleri gitti, bunlar gitti. Birinci sınıfta da hem dersler hem de işte YouTube, Instagram, işte başka kitap okuma falan. Bu ne oluyor? Bu hem hayatı çok daha tatmin dolu yaşamanıza sa- sebep oluyor. Hem de bu tür sizin gerçekten mutlu eden, sevdiğiniz şeyleri yapmanız sizin vakit kaybınız değil, vakit kazancınız. Sizin çünkü motivasyonunuzu yükseltiyor bunlar, moralinizi düzeltiyor ve deşarj olduğunuz için daha verimli bir şekilde işinizde girişebiliyorsunuz. Dengeyi kurmanız lazım ama. Yani her gün üç dört saat mi beş saat mi derse ayıracaksınız. üç dört saat beş saatte bu işlere ayıracaksınız. Yani sekiz saat bu işlere ayırıp iki saat ders çalışmayı önermem. sekiz saat ders çalışıp iki saat bunları ayırmanızı da önermem. Yani bunları dengeli tutarsanız bir senelik düzgün bir çalışma birçok başarıya, birçok derece yapmanıza sağlayacak. Özellikle on ikinci sınıftaki çalışma gerçekten yeterli. Düzgün çalışırsanız, iyi kaynaklar çözerseniz.